Hoş geldiniz Yaşam Sokağı videosuna.
I'm not like that, but they wanna stop and search for a pack on man. Can't lie, man, darted, karate. They
Bugün Pubg Mobile Çöl Haritasında birinci olmaya çalışacağız. Başlayalım. Bildiğiniz gibi Miramar ve Karakin var. Biz küçük haritada birinci olmaya çalışacağız. Eğer büyük haritada birinci olmamı istediğiniz videonun gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Hadi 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 hadi. Tamam, oyuna girdik. Şimdi buradan 12 saniye sonra sahanın içine gireceğiz. Haritamız şu şekil. İlk gelen yere atlayacağız. Direkt. Bahara'ya atlayacağız. Arkadaşlar şimdi burada bir taktik var. Biz binaların üstüne atlayarak yukarıdan insanları indirmeye çalışacağız. Aynen böyle. Tamam. Buradan ek malzemeleri al. Şöyle karşıya sıçra. Şuradan silah al. Karşıya nasıl sıçrayabiliriz? Tabii ki buradan. Şöyle şu şekilde gelip şuradan silah alalım. Oo, tamam. Artık güvendeyiz. Şöyle karşıya yine sıçrarsak, şöyle bir iki ek malzeme daha alırsak, bir tane de molotof kokteyli aldık mı konu kapanmıştır. Şimdi yine karşıya zıplayacağız. Yo, ananı satayım, yapamadım. Kaç. Kaç geldiler, kaç. Yani çok mermimiz yok. Madem aşağı atladık, düzgün silahla alalım. Yapışkan bomba, birazdan alta da gireriz. Bakalım mağaranın içinden neler var. Aa, tamam. UMP 45 benim silahım baba. Birisi sıktı. O tarafa doğru gidip kim sıktı bakalım. Biz dağlara atarız pusu. Haram oldu gece uykusu. Aha, gördüm. Sabit dur piç. Allah'ım bu uğurda ölmezsek iyi olur. Şöyle arkasından dolanırsak. Aha. Görmedi bizi, görmedi. Görmemesi daha iyi. Lan Marco dur. Aha, ben gördüm. Ha, taşın arkasında. Oğlum burada bir iki malzeme yok mu? Alaydık anasını satayım. Lan bu nasıl bir taşmış? Dolaş dolaş bitmedi ya. Yani bu taşın arkasında da değil. Anasını avradını satayım. Ya neyse, çok önemli de değil. Biz girip bu aşağıdan sarf malzemesi alacağız. Kaç. Tamam. Gir aşağı. Şimdi burada öyle malzemeler var ki arkadaşlar. Görmeniz lazım. Bak daha şenlik girişte başlıyor. Şöyle o bol bol yap. Ver bol bol. Tamam. Anam burası küçükmüş la. Neyse bu da işimizi görür. Aha, biri sıkıyor. Biri çok güzel sıkıyor kardeş. Şimdi sıra bizde. Tamam, önce onun nereden sıktığını bulmamız lazım. Acaba buraya gidersem burada iki tane nişan eşyası bulabilir miyim? Biri bomba fırlattı. Neyse devam. Devam. Aha. Aha. Aha gördüm piçi. Aha.
Gördüm gördüm. Ateş sesleri buradan geliyor komutanım. Komutanım bize sıkıyorlar. Anasını avradını sattık mı geber. Oha malzeme yok lan burada. Oğlum 3 kişi öldürdük. Üçünde de düzgün eşya yokmuş anasını satayım. Bir tane şey bulamadık. Nişancı. Nişan. Aha! <laughs> Keşke başka bir şey isteseymişim Allah'tan. Tamam. Bir tane nişancı bulduk. Dönüşümlü olarak kullanacağız artık. Ne yapalım? 51 kişi kaldı. Bu maçı hala alabiliriz. Şu nişanı şuraya takalım. Şu şekil. Oğlum mikrofonu kapatmadan oynamak çok zor ya. Susturucu otomatik. Kompresör. Susturucu bunlara olmuyor. Tamam. Şöyle bir haritaya bir bakalım. Ta alan içindeyiz. Kimse var mı? Kimse var mı? Anam düşmek. Go go go. Oğlum öleceğiz ha. Bu düşmekten öleceğiz. Hey guys. What are you talking about? Adam bekliyoruz sadece. Yaptığımız başka bir şey yok. Lan birini gördüm sanki. Gördüm gördüm, birini gördüm. Galiba yani. Ha az kalsın unutuyordum ya arkadaşlar. Bu videoyu isteyen bir tane fanımız var. Devrim adında. Bu Pubg videosunu çok istedi. Ona da istedi. <laughs> Ona da teşekkür ediyoruz bu arada. Lan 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 bir. Oğlum oyun kalkıyor, oyun kalkıyor. Ya sen nereye? Geber. Geri zekalı. Kaçtın. Ya daha ya kimse yok. Sağa sola molotof atmaktan içim. Aha silah. Yaktım seni kıvırcık Ali. Nerede bunlar? Tam burada. Yani çatışmaya yakınız demek de adam yok. Adamı bulsak adamı öldüreceğiz de adam yok anasını satayım. Lan. Hayır. Oyun kastı. Hayır. Aha. Gel kanka gel, öldür öldür. Hakkınla öldürdüm. Hakkınla değil ama oyun kastı. Ha vur vur bir de vur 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 vur. İyice vur. Vur.